Başarıların, başarısızlıkların ve tüm bunların toplamından oluşan tecrübenin damıtılarak bugüne kadar gelmiş olan bilgi birikiminin adı devletin ruhudur, devletin aklıdır. Hep onun için diyorum, devletin iki şeyi vardır. Bir namusu, bir de aklı. Devletin namusu demek ne demek bilir misiniz? Biz gençliğimizde işte çok gençtim, 16-17 yaşında. Bir emniyet amiri tanıdığımız vardı. Bir tane polis memuru biraz hileli bir iş yapmış, bir adama söz vermiş. O adam geldi, o emniyet amiri o hileli işi bildiği halde adamın işini o şekilde halledilmesine izin verdi, biliyor musunuz? O zaman emniyet müdürü yoktu. İlçelerde emniyet amirleri vardı. Sonra o polisi sürgüne yolladı, hakkında dava açtı. Dedim ki ya neden böyle yaptın? O polis dedi devleti temsil ediyor. Devletin sözü yere düşmez dedi. Düşmemeli. Devletin namusu budur dedi. Biz devletin namusunu o büyüklerimizden öğrendik. Durmadan yalan, durmadan yalan, durmadan yalan. E şimdi televizyona çıkmışsın, rezil rüsva edeceğim seni.